Rüzgar yüzüne usul usul vururken çevirmek pedalları ve yol almak yere lastiklerin izi geçerken sokaklarda. Hayata iz bırakmaktır aslında seleyi tutarken ömrünün senesine devretmek rüzgarın sesini. Pedalların kanatların oldu ya senin, artık özgürsün ilerlediğin her kilometrede. Başında kah bulut, kah güneş, yanında kah dere, kah tepe, ilerle olabildiğince. Aldığın her nefesin hesabı kendi gönlüne, kendi ömrüne eş olmadı mı? Gittiğin her yolun hesabı rüzgara ortak olmadı mı? Öyleyse durma. Bisiklet Meclisi Türkiye'de ilk ve tek sadece Ankara Kent Konseyi'nde. Bize bu gurur yetiyor. Dahası var, Ankara'daki bisiklet yollarının oluşmasında da Bisiklet Meclisi'nin çok emeği var. Öyleyse durma, çık yollara.